Bu taraf geriye gidebilir biraz.
Size göre sağ.
Evet, biraz daha gidebilir. Gidebilir. Evet, biraz daha. Evet, geçebilirsin Samet. Evet, parçalı görüntü ama ne yapacağız ya?
Dostum. Ben eğileceğim, tamam mı? Sen de gel buradan al.
Ben ayrıntı falan alacağım da bu şey ya polis alanı daralttı yani, ondan bahsediyorum.
Çekim olacak.
Polis bayağı daralttı ya. Sen
Ses, ses.
Maskeyi tamamen çıkarırsan daha iyi olur.
Tamamdır. Ses. Evet, hazırsak başlayalım. Değerli basın mensupları, kıymetli İzmir halkı ve saygıdeğer emniyet güçleri. Bugün 9 Eylül, büyük zaferimizin 98. yıl dönümü. Aziz memleketimiz İzmir'i düşman elinden söke söke aldığımız gün. İstiklal ve hürriyetimizi hiçbir yabancı güce teslim etmeyeceğimiz kanıtı olan şeref günümüz. Kutlu olsun, daim olsun. Burada yalnızca zaferimizi kutlamak için toplanmadık. 9 Eylül'de İzmir'e giren Türk süvarisinin heyecanıyla, bilinciyle, öfkesiyle, sevinciyle, ümidiyle geldik. Tarihi bir günü anmak için değil, hatırlatmak için geldik. Türk gençliği olarak komşu Yunanistan halkını uyarmak için geldik. Mavi vatanımıza, ülkemizi tehdit eden Amerika, İsrail, Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum yönetimi emperyalist bloğuna karşı Türk milletinin kararlılığını açıklamaya geldik. Eski hatıralar büyük tecrübelerdir. Bu topraklara düşman olarak çıkanlar, 15 Mayıs'ta İzmir'e düşman olarak gelenlerin sonunu unutmayın. 9 Eylül'ü unutmayın. 9 Eylül'de hemen arkamızdaki şu engin denize dökülenleri unutmayın. Türkiye topraklarına, mavi vatanımıza, Kıbrıs'ımıza kılıçla gelemezsiniz. Topraklarımıza, sularımıza kılıçla gelenler kılıçla gider. Yunanistan'ın başında bulunanlar bu tecrübeleri unutmasın.
Mavi vatan bizimdir. 9 Eylül'ü unutma.
Mavi vatan bizimdir. 9 Eylül'ü unutma. Mavi vatan bizimdir. 9 Eylül'ü unutma. Bizim düşmanımız Yunanistan değil. Doğu Akdeniz'de, mavi vatanda karşımızda Yunanistan yok. Yunanistan'a piyon rolü veriliyor.
Yunanistan ateşlere sürülüyor. Tıpkı 1920'lerde İzmir'imizin, aziz memleketimizin üstüne sürülen Yunanistan ordusu gibi. İngiliz lirasıyla, İngiliz altınlarıyla, İngiliz çıkarları için Anadolu'ya sürülen Yunan ordusu acı tecrübesi ABD çıkarları için Doğu Akdeniz'de üzerimize sürülen bugünkü Yunanistan'ın durumuna benziyor. Çanakkale Boğazı'nda üzerimize gelen Fransız zırhlısı Bouvet nerede? İngiliz zırhlısı Irresistible nerede? O büyük devletlerin çelikten gemileri Türk milletinin gücüyle, Türk ordusunun gücüyle Çanakkale Boğazı'nın dibini boylamadı mı? Amerika, Fransız ve İsrail zırhlılarına güvenen Yunanistan yönetimine o zırhların tablosunu armağan ediyoruz. Bugün Doğu Akdeniz güneş minderimizdir. Yedi düveli sırtını Çanakkale'de 9 Eylül'de nasıl yere getirdiysek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne karşı olan tehditleri de öyle bertaraf edeceğiz. Nemesis, Nabıldina, İskender Tatbikatı gibi isimlerle ülkemize meydan okuyanlara Gelibolu'nun altında yatan gemi enkazlarını hatırlatıyoruz. Bugün ülkemiz Karadeniz, Ege, Akdeniz, Suriye'nin kuzeyi, Irak'ın kuzeyinde Amerika emperyalizmine karşı savaşmaktadır. Mavi vatandan Fırat'ın doğusuna kadar Rusya'sı, İran'ı, Suriye'si, Libya'sı, Irak'ı, hatta Mısır'a kadar beraberlik oluşturmamız bu bölgenin barışı ve güvenliği için gereklidir. 9 Eylül yalnızca bizim zaferimiz değil, tüm mazlum milletlerin zaferidir.
Karadan denize yenilmez Türkiye.
Karadan denize yenilmez Türkiye. Karadan denize yenilmez Türkiye. Buradan tekrar uyarıyoruz. Yunanistan emperyalist büyük devletlerin planlarında rol oynamasın. Akdeniz ve Türkiye arasında, Yunanistan arasında bir barış denizi, bir kardeşlik denizi, bir komşuluk denizi olur. Doğu Akdeniz davasına Türk milletinin gücüyle, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin caydırıcı gücüyle kesinlikle sahip çıkacağız. Bize her zaman zaferler armağan eden Türk ordumuza 9 Eylül gününü kutluyoruz. Denizlerimizin altında enerji kaynakları arayan gemilerimize başarılar diliyoruz. Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel Akdeniz Fırtınası tatbikatını sürdüren Mehmetçiklerimize selam duruyoruz. Bütün insanlığın ve Türk milletinin yüreği ferah olsun. Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenliği altında bulunan tek bir kaya parçasını, mavi vatanımızın bir damla suyunu yabancı hiçbir devlete teslim etmeyeceğiz.
Mavi vatan geçilmez, Türkiye yenilmez.
Mavi vatan geçilmez, Türkiye yenilmez. Mavi vatan geçilmez, Türkiye yenilmez. Açıklamamız burada sona ermiştir. Hepinize katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Atatürk gençliği yanı başında.
Atatürk gençliği görev başında! Atatürk gençliği görev başında!
Arkadaşlar, bu haritayı öne doğru alabilir miyiz? Öne doğru alabilir miyiz?
Onur. Onur. Onur.
Değil mi ya?
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Biraz daha
Arkadaşlar biraz geriye çekilelim. Biraz geriye çekilelim buradaki arkadaşlar. Yürüyecekler mi? Sanki. Biraz daha geriye çekilelim. Biz de görüntü alalım mı arkadaşlar?
Herkes pankartın arkasına geçebilir mi? Değerli katılımcılar, herkes pankartın arkasına geçebilir mi?
Herkesi pankartın arkasına alalım.
Herkesi pankartın altına arkasına alalım.
Naci. Naci. Arkadaşlar şu biraz daha dönersek toz alalım. Buraya doğru. Evet, biraz daha, biraz daha.
Hadi bir fotoğraf alacak. Şu
Tamam arkadaşlar şöyle
birazcık sağa doğru alabilir miyiz? Sizin solunuza doğru.
Biraz daha,
evet, biraz daha.
Evet.
Şu an çok çok değiştirmeyelim, arkadaki bayrakla alıyoruz.
Arkadaki Türk bayrağını indirebilir miyiz bir dakika?
Bozmayalım. Buraya da bakabilir miyiz? Şu şey yelkeni biraz çekelim. Yelkeni biraz daha çekelim. Bu tarafa, diğer tarafa, diğer tarafa.
Sana göre sağ.
Diğer tarafa Özcan.
Ağaça doğru.
Evet, şu an iyi. Tamamdır.
Tevfik Bey, basın açıklaması metni size lazım.
Alırsan.